İnceliyorum kanaldan herkese merhabalar. Ben Hasan. Bugün Pokemon Go çılgınlığını inceliyoruz. Kısa sürede dünya çapında büyük bir ilgi haline gelen Pokemon Go çılgınlığı Google'da en çok arananlar listesine girdi. Peki Pokemon Go nedir? Türkiye'de nasıl oynanır? Türkiye'de ne zaman çıkıyor? Pokemon Go nasıl indirilir? İşte cevaplar. Dünyada etkisini hızla artıran Pokemon Go oyunu Türkiye'de henüz Google Play ve Apple Store'da yerini almadı. Oyuna olan ilgiden dolayı sunucularında yoğunluk oluşan yayıncılar sadece üç ülkede oyunu sevenleriyle buluşturdu. Oyun şu anda her ne kadar resmi olarak Türkiye'den indirilmese de Türk kullanıcılar tarafından çeşitli yöntemler kullanılarak indirilebiliyor. Ancak uzmanlar özellikle Android işletim sistemi kullanıcılarının internet üzerinden indirdikleri A P K dosyalarını sakıncalı olabileceği konusunda uyarıyor. İlgili testleri ve altyapı server testleri yapıldıktan ve oyuna olan ilgi ölçümlendikten sonra oyun Türkiye'de de dahil olmak üzere tüm dünyadaki hayranlarıyla resmi olarak buluşacak. Pokemon Go'nun günlük aktif kullanıcı sayısı Twitter'ı geçmek üzere. Sanal dünya ile gerçek dünya birleşti, oyun rekor kırdı. Artırılmış gerçekliği ile dünyada hızla yayılan Pokemon Go'da bir kullanıcı günlük ortalama kırk üç dakika kadar oyun içerisinde aktif kalıyor.